Gel gel. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bunların ne işi var burada? Gel buraya. Gel. Bu iş. Arkadaşlar dünden biliyorsunuz bir video girişi yaptım ATV ile. Yani buradan giderken arkadaşlar eve bayağı bir uzaklaşmıştım. Nasıl söyleyeyim? Yuvalardan bayağı uzaklaşmıştım arkadaşlar. Yani kurban olduğum işte arkadaşlar, ben orada durdurdu, hiç aklımda yoktu yani o videoyu başlangıcı çekmek. Bir anda aklıma geldi, dedim ben burada durayım. İşte bir video başlangıcı yapayım ATV ile. Arkadaşlar orada durdum, ATV ile bir video başlangıcı yaptım. İnanır mısınız vallahi arkamdan Boyka geldi. Sonra düşündüm düşündüm, tamam Boyka'yı götüreyim dedim eve. Az daha durdum arkadaşlar. Boyka'yı yakalamak biraz sıkıntı. Hani kaçıyor arada bir. Hopluyor zıplıyor. Onu yakalayayım derken bir de baktım ki Toygar geldi arkasından. <laughs> Lan dedim ben sizi nasıl götüreceğim ATV'nin? Römork da yok. Kucağıma attım arkadaşlar ikisini de. Yuvalara geri getirmedim. Bayağı uzaklaşmıştık yani. Hani şaşırdım da yani arkadaşlar buraya gelmesine. Tekrardan aldım eve götürdüm arkadaşlar. Yani demek istediğim yani her şeyde bir hayır var arkadaşlar. Yani orada durmam hiç aklıma gelmezdi yani. O videoyu başlangıcı çekeceğim falan. Yani bunlar bir vesile arkadaşlar. Bir de baktım ki aslanlar gelmiş yani. <laughs> O bu iş. Arkadaşlar bu arada şşt, kızı sıkıştırma. Bozo Bey, kral, aferin size. Arkadaşlar şu bozo uzaklaşsın bir. Kral, aferin size. Aferin, aferin, aferin. Arkadaşlar bu arada yeni köpeğimizin ismi bence Garip yakışır arkadaşlar. Çünkü çöplükten aldım biliyorsunuz. Garipti. Garip olsun. Güzel olur. Bu arada yavrumuz erkek arkadaşlar. Sanki bazı arkadaşlarımız dişi diye yazdı herhalde. Öyle hatırlıyorum. Yavrumuz erkek arkadaşlar. Maşallah yani şey kalıbı falan da yerinde yani. Garip. Garip Bey. Kulağına fısıldayım mı garip diye. <laughs> Aslanlar. Bak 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 bak. Bakın şimdi arkadaşlar bozoya bakın. Bozo. Bak bak. Ne yapıyor bak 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 bak. <laughs> Ha, öyle kaçırır seni vallahi. <laughs> Yavaş. <laughs> Kraliçenin yanına yaklaşmayın. Yaman Bey, sen de bırakayım turlan mı oğlum? Ha? Artist. Dur. Bekle oğlum. Kral dur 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 dur, daha bitmedi dur. Tamam hadi bakalım. <laughs> Hemen kraliçenin yanına gidiyor. Dur. Bak o kokuyu alacak, ondan sonra kraliçeye yaklaşacak arkadaşlar. Bak şimdi. Bozo geliyor ama yani haberin olsun bak. Şşş. Bozo. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bakın. Lan oğlum bana çarpacaksınız dur. <laughs> Dövmüyor arkadaşlar yani, korkutuyor sadece. Tamam tamam bırak. Bırak Bozo bırak tamam. Tamam oğlum tamam bırak. Bırak tamam tamam. Tamam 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 tamam. Abi elleme diyor bak. Tamam bırak. Tamam tamam tamam. <laughs> Oğlum kraliçenin yanına gitmeyin gitmeyin. Ya artist gel yanıma gel. <laughs> Kraliçenin yanına gitmeyin tamam mı oğlum? Vallahi kral sizi düver düver. <laughs> Arkadaşlar az da zeytin kızımızı bırakalım. Dolansın. Veya zeytini bırakmadan önce garibimizi gezdirelim. Bakın şimdi arkadaşlar Cesur Yaman'a gidiyor. Cesur Yaman'a gidiyor. <laughs> Oğlum bak bu hareketleriniz var ya. Bu yüzden diyorsunuz beni ya. Aranızda niye doğuşuyorsunuz? Durun. Kral. <laughs> Hayır hayır Bozo tamam oğlum. Bir şey yok burada, kraliçe yok. Hop benim size. Garibine biraz gezelim arkadaşlar, yeni köpeğine. Biraz gezdirelim. İlk önce zincirde gezdireceğim arkadaşlar. Sonra zinciri çıkaracağım. Bir de öyle deneyeceğim. Aa, suya yaptın lan. Suya yaptın lan. Bozu. Suyu devirelim arkadaşlar. Git. <laughs> Nereye yatmış bakın. Hop verim size. Dur garibi alayım da gezelim. Evet arkadaşlar garibi de biraz dolandıralım. Yalnız garip kraliçenin yanına doğru gitme tamam mı oğlum? Hop verim sana. Dur bakayım zeytinle nasıl anlaşacak. <laughs> Aferin size, aferin size. <laughs> Vah, vah, vah. Boş. Gel. Garip. Gel oğlum, gel. Gel. <laughs> Garip biliyor işi vallahi. Bozo gelince kaçıyor hemen. <laughs> Aferin Bozo. Aferin benim oğlum. Bozo biliyor arkadaşlar. Enik ellemiyor. Hatta yani bu Polat'ı, Yaman'ı, Cesur'u bile öyle çok hırpalamıyor yani. Garip yatacak mı oğlum? Oğlum gezeceydik lan. Gezecek mi oğlum? Hadi gel gezelim az. Aferin garibime. Arkadaşlar Cesur Yaman'a uyladığı için Cesur'u bağladım. O orada duruyor. Şimdi o uylayınca Bozo da yapıyor. Üstüne gidiyor hayvanın. En güzel Cesur bağlı kalsın orada. Yukarı yuvalarımız daha iyiydi diye yazan arkadaşlarımız olmuş ama yani ciddi ciddi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buranın sıcağını çok sıkıntı arkadaşlar. O yüzden aşağı taraf daha güzel bence. Evet kene var ama ilaçladım. Yine ilaçlayacağım. Hem suyumuz yanımızda arkadaşlar. Serinlik oluyor orası da. Hayvanlar gerçekten de burada çok sıkıntı arkadaşlar yani. Yani buraya çadır değil de normal yuva da yapsam yani bildiğiniz hayvanlar içinden çıkmaz arkadaşlar. Akşamaca o güneş gidenece içinden çıkmazlar yani. O yüzden en güzel aşağı taraf arkadaşlar. Yine de düşünceniz için teşekkür ederim. Garip Bey. Aslan. Evet bu kuyruk sallaması çok güzel arkadaşlar. Normalde yabani de büyüdü. Hemen ha. Yaban büyüdün yaban yaban yaban. <laughs> Adam aslanı. Adam aslanı. Babalar babalar babalar. Aferin size. Ne gördün Bozo? Garip Bey. <clears throat> Aslan benim oğlum aslan. Aferin sana.
Evet alıştı arkadaşlar bak. Ben nereye gidersem geliyor. <laughs> Yani bildiğiniz yabanide büyüdü arkadaşlar. Cesur ortalığı karıştırıyorsun, ne yapayım? Arkadaşlar Zeytin kızımızı da bırakalım. O da turlasın. Dur kızım. Dur. Hadi gel. Aferin sana. <laughs> Acayip hızlı koşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar kraliçe pek haz etmiyor. Biraz yanına getirdim, alıştırıyorum. Aferin size. Aferin size. Hayır kraliçe. Yapma kızım. Yapma. Aferin sana. Aferin sana. Tamam. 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 Tamam kızım, elleme. Aferin sana. Aferin sana. Aferin bak. O da seni seviyor kraliçe. <laughs> Yapma. Aferin sana. Heh. İyice bir anlaşın bakayım. Şöyle biraz daha yaklaştırayım arkadaşlar. Gel. Gel garip. Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin size. Aferin. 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 Garip o tarafa pek gitme oğlum. Dur. Aferin size. Dur. Kraliçe o tarafa dönme. Aferin size. Aferin. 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 Tamam. Tamam. Aferin. Alıştınız bak. Alıştınız. Alıştınız. Hadi bakalım. Aferin. Aferin. Sanırsam arkadaşlar ilk kızdığında garibi dişi sandı. Şimdi koklayınca biraz anlaşıldı. Aferin size. Tamam. Aferin, aferin.